Sabit dizi, bütün terimleri birbirine eşit olan dizilere sabit dizi denir. Genel terimi AN eşittir 3 dizisine bakalım. Bu dizide n yerine 1 yazdığımızda A1 3, 2 yazdığımızda A2 3, 3 yazdığımızda A3 3 ve bu şekilde dizinin bütün terimlerinin 3 olduğunu görüyoruz. Böylece bütün terimleri birbirine eşit olduğu için AN dizisine sabit dizi diyoruz. Genel terim de yine 3. O halde Bn eşittir 5, Cn eşittir 1 bölü 2 ve Dn eşittir karekök 2 dizilerinin de sabit dizi olduğunu söyleyebiliriz. Dizisi sabit dizi olduğuna göre P artı A100 kaçtır? Bu dizinin sabit dizi olması için n'lerin katsayıları oranı sabit sayıların oranına eşit olmalıdır. Burada n'in katsayısı 4, burada n'in katsayısı 1. O halde 4 bölü 1 eşit olmalı. Sabit sayılar pay kısmında artı 8, paydada da artı p. O halde 8 bölü p. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda 4p eşittir 8'den p 2 olur. P yerine 2 yazalım ve dizinin gerçekten sabit dizi olduğunu görelim. Bu durumda AN eşittir 4n artı 8 bölü n artı 2 olur. Burayı 4 parantezine alabiliriz. N artı 2 bölü paydada da n artı 2 var. O halde n artı 2'leri sadeleştirdiğimizde AN eşittir 4 oldu. Böylece gerçekten AN dizisi sabit dizi oldu. Bütün terimleri 4 olan AN dizisi sabit dizidir. P'yi 2 olarak bulmuştuk. AN dizisinin bütün terimleri 4 olduğu için 100. terimi de 4 olacaktır. O halde 2 artı 4'ten 6 olur. Burada AN dizisinin 4'e eşit olduğunu bu şekilde elde edebileceğimiz gibi bu yazdığımız oranlara da bakmamız mümkün. Bakın burada yine 4 bölü 1'den ya da P'yi 2 bulduktan sonra 8 bölü 2'den buranın 4 olduğunu görüyoruz ki belirttiğimiz gibi AN dizisinin terimlerinin kaça eşit olduğunu buradan da bakabilirsiniz. Böylece buradan yine burada elde ettiğimiz gibi AN eşittir 4'ü bulabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi sabit dizi değildir? Seçenekler ifade edilirken bazılarında dizi parantezi kullanılmamış. Onları biz tamamlayalım. Burada Ve E seçeneğinde de dizi parantezlerini yazalım. A seçeneğindeki diziye baktığımızda genel teriminin 3 olduğunu görüyoruz ki bu dizinin bütün terimlerinin 3 olduğu anlamına gelir. Böylece A dizisi sabit dizidir. Trigonometriden tanjant x çarpı kotanjant x'in, yani herhangi bir açının tanjantı ile kotanjantının çarpının daima 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Tanjantı veya kotanjantı tanımsız yapan açılar dışında bunu ifade etmiş olalım. Böylece tanjant pi bölü 3 çarpı kotanjant pi bölü 3 de 1'e eşit olacaktır. Böylece bu dizinin genel terimi 1 olur ki bu bütün terimlerinin 1 olduğu anlamına gelir. Böylece bu dizinin de sabit dizi olduğunu söyleyebiliriz. Eksi 1 üzeri n artı 1 faktöriyel ifadesine bakalım. Öncelikle n artı 1 faktöriyel ifadesinde n yerine 1 vererek başladığımızda 1 artı 1'den 2 faktöriyel olur ki 2 faktöriyelin değerinin 2 olduğunu biliyoruz. N yerine 2 versek bu durumda 2 artı 1 faktöriyelden 3 faktöriyel olur ki bunun da 6 olduğunu biliyoruz. Bundan sonraki bütün faktöriyel sayılarının da burada olduğu gibi çift olacağını söyleyebiliriz. Çünkü 2 çarpanı çift olduğu için ve bundan sonraki bütün faktöriyel sayıların içerisinde de 2 çarpanı olduğu için 2 ile herhangi bir sayıyı çarptığımızda çift olacaktır. 3 faktöriyelin içinde de 2 vardı. 4 faktöriyelde de var. Bu şekilde hepsi çift olacaktır. Eksi 1'in de çift kuvvetlerinin sonucunun 1 olduğunu biliyoruz daima. O halde C seçeneğinde dizinin genel terimi 1'e eşit olmuş oldu. Böylece dizinin bütün terimleri 1 olur ki bu dizinin de sabit dizi olduğunu elde etmiş olduk. D seçeneğinde 5n artı 10 bölü n artı 2 ifadesine baktığımızda üst tarafı 5 parantezine aldığımızda n artı 2 olur ki bu paydadaki ifadeyle aynı olur. Bunları da sadeleştirdiğimizde dizinin genel terimi 5'e eşit olur ki bu dizinin bütün terimlerinin 5 olacağı anlamına gelir. O halde bu dizi de sabit dizidir. E seçeneğinde eksi 1 üzeri n dizisine baktığımızda n yerine 1 yazdığımızda eksi 1 üzeri 1 eksi 1 olur. 2 yazdığımızda eksi 1 üzeri 2 artı 1 olur. 3 yazdığımızda eksi 1, tek kuvvetlerde eksi 1, çift kuvvetlerde artı 1 olur ki dizinin bütün terimleri birbirine eşit olmamış olur. O halde bu dizi sabit dizi değildir. Dizisi sabit dizi olduğuna göre toplamı kaçtır? Bu biçimde bir dizinin sabit dizi olabilmesi için dizi içerisinde n'li terimlerin olmaması gerekir. Aksi takdirde dizinin içerisinde n küp, n gibi terimler olursa n yerine vereceğimiz farklı değerler için genel olarak farklı sonuçlar elde ederiz. Böylece dizinin bütün terimleri birbirine eşit olmamış olur. Yani dizi sabit dizi olmaz. Eğer n'li terimleri diziden götürebilirsek, geride sabit bir sayı bırakabilirsek dizi sabit dizi olacaktır.
O halde n küpü diziden götürmek için m eksi 2'yi 0'a eşitlersek 0 çarpı n küp 0 olur. Artı k artı 1'i 0 yaparsak 0 çarpı n de 0 olur. Artı burada 2m eksi k gibi sabit bir sayı kalmış olur. Bu arada m eksi 2'yi 0 yaptığımız için m'nin 2 olduğunu anlıyoruz. Ve k artı 1'i 0 yapan k değeri de eksi 1'dir. Eksi 1 artı 1 0. M ve k'yı da bulmuş olduk. Bunları da yerine koyduğumuzda an eşittir 2 çarpı m'yi 2 eksi k'yı da eksi 1 demiştik. 4 eksi eksi 1'den gördüğünüz gibi an dizisi 5 oldu. Yani sabit bir dizi olmuş oldu. Bütün terimleri 5. O halde A1 5, A2 5, A3 5, nokta nokta A25. Burada 20 tane 5 olduğuna göre bunları topladığımızda 20 çarpı 5'ten toplamın değeri 100 olur. Dizilerde 4 işlem. AN ve BN dizilerini toplarken genel terimlerini topladığımıza dikkat edelim. İki diziyi topladığımızda yine bir dizi elde etmiş oluyoruz. Bu dizinin genel terimi AN ve BN dizilerinin genel terimlerinin toplamı oluyor. Benzer şekilde iki diziyi çarptığımızda yeni bir dizi elde etmiş oluyoruz. Elde ettiğimiz bu dizinin genel terimi AN ve BN dizilerinin genel terimlerinin çarpımına eşit oluyor. Bir diziyi bir sayıyla çarptığımızda yine bir dizi oluyor. Bu dizinin genel terimi AN dizisinin genel terimiyle K sayısının çarpımından oluşuyor. Ve iki diziyi birbirine böldüğümüzde yine bir dizi oluyor. Bu dizinin genel terimi dizilerin genel terimlerinin bölümü şeklinde tanımlanmış. Dizileri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde AN ve BN dizilerinin toplandığını görüyoruz. AN ve BN dizilerini toplarken dizilerin genel terimlerini topluyorduk. İki diziyi topladığımızda yine bir dizi oluyordu ve bu dizinin genel terimi toplanan dizilerin genel terimlerinin toplamı oluyordu. AN artı BN. AN n artı 2 artı BN de n kare eksi n artı 3 olarak verilmiş. O halde genel terimleri topladığımızda elde ettiğimiz yeni dizinin genel terimi n kare artı n eksi n'i sadeleştirebiliriz. Artı 5 olur. Burada da n kare artı 5 dizisi olduğu ifade edilmiş. O halde doğru. AN dizisi ile BN dizisini çarparken genel terimlerini çarpacağız. AN çarpı BN böylece yine bir dizi elde etmiş oluyoruz. N artı 2 çarpı N kare eksi n artı 3. Çarpma işlemini yaptığımızda n çarpı n kare, önce n ile çarpalım. N küp eksi n kare artı 3n artı 2n kare eksi 2n artı 6. Buradan n küp eksi n kare artı 2n kare artı n kare olur. Artı 3n eksi 2n artı n olur. Ve burada da artı 6 olduğuna göre elde ettiğimiz dizinin genel terimi n küp artı n kare artı n artı 6 oldu ki seçenekte de bu şekilde ifade edilmiş. O halde B seçeneği de doğru. 2 çarpı Bn dizisinde Bn dizisini 2 ile çarpacağız genel terimini. Eksi burada da AN dizisinin genel terimini 3 ile çarpacağız. Ve sonra genel terimleri çıkaracağız. O halde 2 çarpı n kare eksi n artı 3 eksi 3 çarpı n artı 2 işlemi yaptığımızda 2n kare eksi 2n artı 6 eksi 3n eksi 6, buradan da elde ettiğimiz dizi 2n kare eksi 5n artı 6 ile eksi 6 sadeleşir. 2n kare eksi 5n genel terimi olan dizi olur. Seçenekte de bu şekilde ifade edilmiş. Doğru. Bn dizisi bölü an dizisi için de yine genel terimleri bölersek Bn bölü an olur. Bu da n kare eksi n artı 3 bölü n artı 2 olur. Bize dizinin 3. terimi ifade edilmiş. O halde n yerine 3 yazdığımızda B3 bölü A3 3'ün karesi eksi 3 artı 3 bölü 3 artı 2'den dizinin 3. terimi eksi 3 ile artı 3 sadeleşirse 9 bölü 5 olur ki seçenekte de 9 bölü 5 olduğu ifade edilmiş. E seçeneğinde Bn dizisinden AN dizisini çıkarmamız ifade ediliyor. Genel terimleri çıkarırsak Bn dizisi n kare eksi n artı 3 eksi AN dizisi n artı 2 eksi işaretini içerideki terimlerin üzerine dağıttığımızda eksi n eksi 2, buradan da n kare eksi 2n artı 1 olur ki seçenekte n kare artı 1 olduğu ifade edilmiş. O halde yanlış olan seçenek E seçeneği olur. Olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? AN ile Bn'i çarptığımızda 8 bölü n artı 2 çarpı n artı 2 bölü 4'ten n artı 2'leri sadeleştirebiliriz. Böylece burası 8 bölü 4'ten 2 olur. A2 için AN dizisinde n gördüğümüz yere 2 yazarsak ikinci terimi elde etmiş oluruz. Bu da 8 bölü 2 artı 2 olur. 2 artı 2 4 olduğuna göre 8 bölü 4'ten bu da 2 olur. B18 için, yani B dizisinde 18. terim için n gördüğümüz yere 18 yazarsak bu da 18 artı 2 bölü 4'ten 20 bölü 4'ten 5 olur. 3 çarpı A6 için önce 3'ü yazalım. A6 için A dizisinin 6. terim için n yerine 6 yazdığımızda 8 bölü 6 artı 2 olur. Burası 8 bölü 8'den 1. 3 çarpı 1'den de burası 3 olur. Bu sayıları toplayacağız. Buradan da işlemin sonucu 12 olur.